Yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hesabımı geliştiriyorum videosunu atamadım. Çünkü böyle telif falan yiyebilirdim. Çünkü şarkı falan çıkmış videoda. Ben de sesleri götürmeyi bilmiyorum. O yüzden gene kayıt gitmez. Oyuna başladığımda kayıt essela oluyor çünkü. 10 dakika nasıl çekeceğim videoyu anlayamadım. İnşallah kayıt gitmez deyip başlamak istiyorum. İnşallah kayıt gitmez. İnşallah gitmez. İnternet. Lütfen çek. Yani şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ama oyun başladı. Şu an bu oyun yani FPS ile veya karakterle oynanıyor. Oynayışın sanki hiçbir önemi kalmadı gibi. Çünkü FPS'i fazlaysa gene de adamı alıyorsun. Benim FPS'im çok kötü. Bak mesela atamadım bile oğlum. Bu nasıl bir iş? Tamam. Sıkıntı yok. Hadi yaparız. Helal. Hoppa. Hadi. Yaparız ya. Dediğim konuya dönüyorum. Yani FPS'in oyunculuğa karşı çok büyük bir farkı var. Oyunculuğun ne kadar iyi olsun, yani FPS'in diğerinden fazlaysa gene de alabiliyorsun. Az önce örneğini yaşadım bildiğin. Atamadım topu. Yani bu da bir örneğe girer. FPS'im kötü. Bir de şöyle bir şey var. Karakterlerin diğerlerine göre iyiyse. Bir de böyle de bir şey var. Bunun yüzünden de kaybedebiliyorsun. Mesela karakterin adama karşı kötü ya. Hemen kaybediyorsun. Mesela Edgar şu an çok bir şey yapamıyor. Çünkü ben varım. Yani bu bir tık bilgilendirici video gibi bir şey oluyor. Yani bilgilendirme değil aslında. Sadece olanı söylüyorum. Bak hızlıca oluyor. Yani bu da o örneklerden biri gibi şu an.
Adam şu an mesela hiçbir şey yapamıyor. Maç sonu 0'a 1000 gelebilir mesela. Hop. Çok kötü. 0'a 5 falan olabilir yani adam ilk. O yüzden bizimkiler alır onu. Güzel. 2-0 öndeyiz. Şu an buradan dönmez diye umuyorum. Yok ya, dönmez şu an. Tamam. Bitti. Hiç dönmez. Yani bu konuya değinmek istedim. Çünkü bazıları bu yüzden kaybediyor. Telefonları, tabletleri kırıyor. Sinirleniyorlar yani. Herkes sinirleniyor. Ben de sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum. Şimdi devam edelim. Yani ne anlatacağımı da bilmiyorum ki. Ben sadece gerçekleri söylüyorum şu an. Yani Brawl Stars şu an mesela tamamen boğuldu. Oyunu bırakanlar mega kutular gittiği için veya oyun FPS'e falan döndüğü için falan bırakmaya başladılar yani. Zaten bununla ilgili de Adonis video yaptı. Herif yesem de bir şey olmaz. Ne olacak? Bununla ilgili zaten birçok video vardır bence. Olacaktır da ileriki zamanlarda. Çünkü şu an daha fazla oynuyorlar. Clash Royale'i daha fazla oynamaya başladılar. Çünkü artık FPS'e falan dönmeye başladık ona. Bu yüzden de adamlar oyundan zevk alamıyor. Eskisi kadar zevk vermiyor. Mesela mega kutuları açarken bir şey vardı. 7 yazıp 2 tane karakter çıkabilir mi? Ya da 7 yazıp böyle başka şeyler veriyordu. Yani yıldız gücü falan veriyordu. Bu yüzden de full 6'da bırakıyorlardı. Seviyelerini götürmüyorlardı. 7 falan yapmıyorlardı. Çünkü yıldız gücü çıkmasın diye. Karakter daha fazla çıksın diye. Yani gösteriş yapmak için bir yandan da. Hem de daha fazla karakterin, daha iyi karakterin, daha fazla kupan olman için böyle şeyler yapıyorlardı eskiden. Ama şu an yani kutular kaldırılınca bayağı bir şey oldu. Herkes oyunu bırakmaya başladı. Bu videoda buna değinmek istedim. Yani daha 5 dakika daha var. 5-10 dakika daha kesin oynayacağım. Anlatabilirim yani. Bir sürü konu var aslında. Adamların oyunu bırakma sebepleri var. Herkesin oyunu bırakma sebebi var. Şöyle yapsak. Ah be.
Neyse oyuna döneyim artık. Fazla muhabbet yaptım. Hop. Şu an bak mesela karakterim daha iyi olduğu için alabiliyorum. Aim'im olmasa bile oto basıp alabiliyorum yani. Çok güzel gördüm ha. Abi o tarafa gidin lütfen. Abi biraz o tarafa gitseniz olmaz mı ya? Tamam gol olmayacak. Gol. Birazdan geliyorum. Geldim. Ya anlatabileceğim çok bir konu da yok aslında. Neden video atamadığımı söyleyebilirim sadece. O da dersler olduğu için. Yani şu an öğrenciler bayağı ders falan yapıyor, ödev yapıyor. Ben de yapıyorum, o yüzden atamıyorum yani. Çok da zor değil aslında ödevler. Çok güzel aldın. Ama yine de atamıyorum, zaman kalmıyor. Yoruldum ya. Pas gel. Yani çok anlatabileceğim bir şey de yok aslında. Yani izlemenin tadına bakın, ne diyeyim. Anlatabileceğim konu yok. Atamadım. Bizimki de ah. Otoyu kırdım. O da ağlıyor. Çok ya bu kötü oldu biraz. Kale açıldı, direkt adamlar gol atabilir. Bak atacak şu an. Tuttum. Çok iyi. Şu tarafa atsa hiçbir şey yapamazdım. Tamam gitti, top gitti. İyi oldu. Abi kalemizin her tarafını açtı ama Frank böyle olmaz ki. Adam direkt gol atar. Kötü attım. Şöyle.
Böyle boş boş olunca da aslında çok da seyircinin izleyesi gelmiyor. İzleyicilerin. Yani sizin. Büyük ihtimal çok da izleyesiniz. Ben onu nasıl tutamadım şu an? Ama neyse, orada duvar yok. O yüzden tekrar geri gelecek. Tamam. Hadi. Çok güzel. Çok güzel bir gol. Direkt atabilir. Çok güzelsin. Bibi çok iyiydi. Çok iyi oynadı. Güzel. Rakip de iki Mortis oynayamamış. Yani az önce mesela Mortis'in Oo. Hadi video şansı diyelim. Güzel. Kostüm. İyidir. Yani kostümlerle hesap daha da gelişiyor. Hesabın değeri artıyor. Karakter çıksa daha güzel olabilirdi ama bu da iyidir yani. Chester. Abi Chester çok iyi bir karakter. Şimdi karakterlere değinirsek Chester çok iyi bir efsanevi yani. Ultra efsanevi olacak kadar diyebiliriz. Çünkü yani bildiğin dengeli gibi bir şey. Bir sürü ultisi var. Hepsinin özellikleri farklı. Bu da oynanışı arttırır herhalde. Yani Chester oynanışını arttırır. Ama şu an herkes Colt falan oynuyor. Ama bazıları ise Colt'u hiç oynayamadan oynuyor. Yani oynamayı bilmiyor. Sadece fazla oynanıyor diye oynayanlar var. Fazla oynanıyor diye karaktere oynayan var. Bak orası şey. Ya kalemiz açık, o kötü oldu. El Primo lütfen aç kaleyi. Güzel. Hala at. Güzel. Takım da bayağı iyi ya. Bir de bu şaka etkinliği biraz güzel. Aa, bizim kim attı sandım ben onu. Rakip atmış. Abi böyle giderse olmaz ki. Abi. Kabul etmiyorum ama yeter. Yeter. Abartma.
Vur. Evet. Tamam. Sinirlenmek yok. Hayır. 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 Attım. Umarım tutamazlar. Ah. Çok güzel. Güzel. Hadi alırız. Abi atman lazım. Ölmemen lazımdı. 8 7 6. Kaybettik. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ya zaten eksiği de çok yemiyor. Bu da son maç olsun. Anlatabileceğim her şeyi de anlattım. Yani metaya bakılırsa da karakterler şu an bayağı güçlü olanlar var. Bayağı güçlü yani Mina şu an iyi. Yani onu alamayanlar da var, alanlar da var. Ben alanlardanım. Ama şu an yani Mina'yı çok oynamıyorum. Seviyesi yani fazla olursa çok daha iyi. Ama seviyesi çok olmayınca kötü kalıyor biraz. Yani biraz kötü kalıyor. Çünkü bayağı da fazla vuruyor. Ultiyi çok kötü attım. Şu tarafa atacağım. Bak mesela o adam 11 seviye. O yüzden benden daha fazla vuracak. Uy, gole gel. Güzel. Yani o kadar da güzel değildi aslında. Niye şaşırdıysam. Şu an egoluk yapmış gibi oluyorum aslında. Niye böyle bir şey yaptım ki? Şu an çok egolu gözükeceğim. Tamam. Şu an biraz oynanışa bağlı. Çünkü takımlar denk gibi. Ama şu şey ya bak. Ahmet kötü. Ne oldu? Anlatabileceğim aslında o kadar fazla da şey yok. Yani bu videodan bu kadarlık olsun. Görüşürüz. Bay bay.